Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın projeleri arasında yer alan DOĞA DOSTU BİSİKLET YOLLARI projesi çalışmaları devam ediyor.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın on bir ana başlıkta yüz projesi içerisinde yer alan DOĞA DOSTU BİSİKLET YOLLARI projesinin çalışmaları kapsamında bisiklet yolu ve kaldırım düzenleme çalışmaları devam ediyor. Doğu-batı istikametli olmak üzere yapılan yedi bin iki yüz metre uzunluğundaki bisiklet yolunun Abdullahpaşa Mahallesi Malatya Caddesi güzergahındaki çalışmalarının büyük bir kısmı tamamlandı. Belediyeye bağlı ekipler bir yandan bisiklet yolunda baskı beton imalatı yaparken bir yandan da toprak serim çalışmalarını sürdürüyor. Bisiklet yolu, kauçuk yürüyüş yolu, baskı beton yürüyüş yolu, kameriye, fitness aletleri, dekoratif bank, dekoratif aydınlatma ve bisiklet park alanlarının bulunacağı DOĞA DOSTU BİSİKLET YOLLARI projesinde şehrin yöresel bitki örtüsüne uygun bir şekilde yeşillendirme çalışmaları da yapılacak. Elazığ Belediyesi'nden yapılan açıklamada hem insan sağlığı hem de çevre sağlığı için en uygun ulaşım aracı olan bisikletin yaygınlaşmasına yönelik çalışmalarını sürdürdüklerini belirterek, vatandaşların aileleriyle huzur içinde bisiklet kullanabilecekleri ve yürüyüş yapabilecekleri alanlar oluşturmaya devam ettikleri belirtildi.